Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birlikte biliyorsunuz ki e, biliyorsunuz ki tasarım oluşturmak için bir uygulama arkadaşlar. Canva nokta com. Bunu öğretmenleriniz de tanıtabilir. Siz de bilmiş olabilirsiniz. Evet, bu Canva tanıtım nasıl bir uygulama? Çok güzel bir uygulama, ücretsiz ama otuz gün sonra otuz gün sonra arkadaşlar bedava olmuyor yani. otuz gün sonra paralı oluyor. E-hesap açabiliyorsunuz. Öyle bir şey var ve hesap olmadan da kullanabiliyorsunuz. Hesap olduktan sonra bedava kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle kullanıyorum. Para ödemiyorum, haberiniz olsun. Şimdi burada oluşturduğumuz veya açtığım tasarımlar burada gösterimde daha şey yapmamışız. Yaptım ama ben sildim size göstermek için. Buradan daha fazla kısmına tıkladığımızda istediğiniz sunumlar arkadaşlar burada yer alıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, kanalımıza abone olmak için alttan abone ol tuşuna basmalı, like atmak için parmağa basmalı, yorum yazmak için de yorum kısmına yorum yazmalı ve bildirimleri açmak için de abone olduktan sonra zilin yanına aç, zili açmak gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben bir kere masaüstü duvar kağıdı arkadaşlar yapacağım. Bu duvar kağıdından sıkılmadım, ben Galatasaraylıyım. Şimdi masaüstü duvar kağıdı kısmına tıkladım. Masaüstü duvar kağıdı kısmına tıkladıktan sonra atsız tasarım diye bir yer açılıyor. Yer açılıyor arkadaşlar. Bu yerde çok güzel bir yer. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi siyah blink araba yem bir şey vesaire vesaire şey açılıyor. Açılıyor, yükleniyor şu an kendisi. Yüklendikten sonra iki ekran ekranımızda olmayı düşünüyorum. Evet, şu an ekranımız açıldı. Beyaz bir ekran karşınıza geldi dostlar. Ben bu ekrana bir şey eklemeden önce bir renk, şu renk, ek-, beyaz rengi seçmek, değiştirmek istiyorum. Yapmamız gereken arkadaşlar <clears throat> beyaz yere dokunmak ve yukarıda çıkan yere dokunmak arkadaşlar. Dokunduktan sonra istediğiniz rengi buradan seçebiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir tek şey böyle seçebiliyoruz. Ben örneğin buradan sallıyorum. Sallamayalım hatta, beyaz bir şey seçelim. Ekranımızda beyaz şey var. Bu kağıt var. Olsun, biraz gri yapalım. Veya hmm, beyaz beyaz yapalım, neyse. Yaptıktan sonra metin kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bir burada bir başlık ekleyin kısmına tıkladıktan sonra bir yazıyoruz. Ne yazalım?
Teknoloji T V aldıktan sonra arkadaşlar yükleme yapacağım ben, tabi logo yapacağım yanına. Yüklemeler kısmına dokunduktan sonra <clears throat> bunları kusura bakmayın indirmiştim, sileyim hemen. Ben bunları öylesine indirmiştim arkadaşımla P E S oynarken derbi şey yapmıştık. Neyse. <clears throat> Şimdi dosya yükle kısmına tıklıyorum. Galerimden seçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, yüklendi. Videolar değil tabii ki de. Ee, buradan hemen seçiyoruz. İndirilenler bölümüne geldim. Ve buradan Teknoloji T V logosu aç diyorum. Evet, bunu alıyoruz. Böyle sürüklüyoruz. Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir ekran önünüze gelmiş bulunmakta. Şu ekranı biraz daha büyütelim şöyle Teknoloji T V diye. Bunu da logoyu da biraz daha büyütelim. Şöyle yeter. Ama biraz büyük oldu. Şöyle, evet, şöyle biraz küçültelim. Hı, oldu. Şöyle biraz logoyu şöyle. Tamam. Tamam. Evet, oldu. Bir yazı daha eklemek istiyorum. Metin kısmına geldik de bir alt başlık ekleyin kısmına dokundum. <clears throat> Buraya da onu seçiyorum. Evet, şöyle. <clears throat> Şöyle tıkladık. Evet. Evet. Burada evet artık bitti mi? Abone oldun, beğen. Abone ol, beğen yazısını ekledim mi? Bitmedi daha. Buradan bileşenler kısmından bunu edit, edit diyeceğiz yani. Tam diyemiyorum. Özelleştireceğiz. Evet, şöyle. Evet, şimdi şu logoyu alalım. Şimdi şunu alalım. Şöyle koyalım. Şunu da bir dakika. Şunu küçültelim. Bir dakika. Heh. Büyüt, bir, biraz daha büyütelim. Tamam. Hı. Abone ol, beğen. Bittikten sonra evet, şunu alalım. Evet, şunu biraz daha büyütelim. Şöyle olabilir ama ben bunu yapmayacağım. Sileyim mi? Şimdi buradan bakın, bu taçlı olanlar Pro için, Pro üyeliği olması lazım. Bu da ücretli diyebiliyorum. Evet, böyle yaptık. Tasarımdan ee, böyle yaptık. Yine böyle yaptık. Stiller. Daha uygunlar.
Evet, tamam, artık bitti arkadaşlar yaptığımız, yaptığımız işlem. Şunu artık kenara atalım. Gördüğünüz üzere Teknoloji T V gördüğünüzde. Şimdi buradan bunu indirmek için arkadaşlar paylaş kısmına tıklıyor, dokunuyoruz ve hatta indir kısmı gözüküyor ve, e, indirin kısmına tıklıyoruz. E, P N G Teknoloji T V iniyor. Evet, biz de böyle ekranlarımızda gelelim arkadaşlar. Yeniden açtığımızda tarayıcımızın inmiş bulunmaktadır diyor yani. Hemen sağ tıklayalım. Kişileştir diyelim, bakalım nasıl bir şey olmuş. Evet, artık kulaklığı takalım. Göz at kısmına tıklıyoruz. Göz at kısmına tıkladığımızda arkadaşlar Teknoloji T V resmi seçin diyoruz ve artık bu ekrandan da çıkabiliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefon çaldı. Kusura bakmayın. Evet, böyle bir şey oldu. Çok güzel oldu bence ama, e, şu altı biraz beğenmedim. O yüzden onu oradan tekrar düzeltip indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi masaüstü duvar kağıdını gerçekten oluşturmayı göstereceğim. Merak etmeyin, çok güzel bir tasarım olacak arkadaşlar. Evet, hemen bekleyelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yeniden geldik buraya. Ee, buradan hemen şunu kapatalım. Masaüstü duvar kağıdı kısmına tıkladıktan sonra hemen hızlı şekillerde yapalım. Burada Canva dersleri arkadaşlar bu. O zaman onları da takip etmeyi unutmayın. Şimdi böyle bir ekran, bak yine aynı ekran önümüze geldi. Şunu hemen yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Şuradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Hemen ben buradan bir tek seçeyim. Şunu seçelim merhaba. Merhaba. Evet, ben buraya merhaba. Evet. Ben, ben buraya bir yazı eklemek istiyorum hemen. Merhaba. Bir başlık ekleyin kısmına tıklıyoruz ve siliyoruz. Yazıyoruz. Evet, yazdıktan sonra boş alana tıklıyoruz ve şunu da buraya tıklıyoruz. Hemen yeniden yazacağım ben.
Evet. Ama beğenmedim diye açık söyleyeyim. Şunları ben yapayım. Evet, şunu da hemen belki aldık. Evet. Yaptıktan sonra aşağı indiriyoruz. Evet, böyle beğendim. Şimdi buradan bileşenler kısmına yeniden giriyoruz. Şöyle alt çizgi ekleyeceğim yine. Uf, F oldu. Şimdi paylaş yeni kısmını tıkladım. İndir seçeneğine tıkladım. Evet, yükleniyor. İndirin kısmına tıkladım. Evet. Evet, yükleniyor. Evet, resmimiz inmiş bulunmaktadır. Yeniden buraya sağ tıklayıp kişileştir bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Ondan sonra göz at bölümüne tıklıyoruz. Artık Galatasaray önüne geçti. Böyle yazıyoruz. Bence güzel oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. on üzerinden dokuz veriyorum. Evet. Ondan sonra buradan artık çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekeceğim bir videoydu ve çektim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri ve yorum yazmayı unutmayalım. Bu arada arkadaşlar ben sevdiğim için video çekiyorum. Para için çekmiyorum ama abone olsun.